Evet, geçen derslerinizin birinde Cübbeli Ahmet Hoca için o bana Vahhabiye rahmet okutur diyor, galiba o da müşriklere rahmet okutturacak dediniz. Niçin böyle bir ifade kullandığınızı açıklar mısınız?
Tabi müşriklere rahmet okunmaz da bir halk tabiri kullandım ben orada da. Yoksa müşrike rahmet falan okunmaz. Şimdi televizyonlarda da dolaşan videosu var biliyorsunuz. Daha çok şeyleri var ama sadece ondan bahsedeyim. Cebrail aleyhisselam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyor. Peygamberimiz Cebrail aleyhisselama soruyor. Sen bu vahyi nereden alıyorsun? Ya Resulallah, bir perdenin arkasından bana söyleniyor. O perdeyi bir aç da bak ki ne göreceksin. Gidip perdeyi açıyor, bakıyor ki perdenin arkasında Peygamberimiz. Gelip diyor ki ya Resulallah senden sana. Vahyeden de sen, vahiy alan da sen. Şimdi Cebrail Peygamberimizi ne yapmış oldu burada? Allah yapmış olmadı mı? Şimdi ayeti kerimelerde Allah peygamberine vahyettiğini söylüyor mu? Şimdi Cenab-ı Hak bakın şeyi açın. Maide 73. ayeti açın. 119. sayfa. Burada diyor ki Allah 72'de diyor ki Cenab-ı Hak لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ Meryem. Allah Meryem oğlu Mesih'tir diyenler kesin kafir olmuşlardır. Bu kimin sözü? Peki öbürü ne diyor? Allah Muhammed'tir diyor. Cenab-ı bu söz Allahü Teala'ya aittir. لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ Meryem. Allah Meryem oğlu Mesih'tir diyenler kesin kafir olmuşlardır. E şimdi ya Resulallah senden sana dediği zaman vahiy gönderen Allahü Teala değil mi? Şimdi onlar İsa Aleyhisselam onlara gönderilen bir peygamber, buna Allah'tır diyorlar. Peki bu sözde Muhammed Aleyhisselam'a Allah'tır demek olmuyor. Başka bir manası var mı bunun? İşte Cenab-ı Hakk'ın ifadesiyle kesin kafir olur bunu söyleyen kişi. Bunu söyleyenler de Hristiyanların din adamlarıdır. Mesela şeyde var, o Aracılık ve Şirk kitabına koyduk. Bugünkü şeyin Papa'nın yazdığı kitapta var. Diyor ki İsa %100 Allah'tır diyor. %100 insandır diyor. %100 Allah'tır, %100 insan. Aynı şey değil mi?
Onlar da din adamı. Onlar da ömrünü o işe veriyorlar. Kitabı kendine uydurmayacaksın. Sen kitaba uyacaksın. Sonra Mekkeli müşriklere rahmet okudur dememin sebebi başka. Mekkeli müşriklerden hiçbir tanesi putuna Allah dememiştir. Böyle birisi yok Mekke'de. Böyle birisi yok. Mekkeli müşrikler ne diyor? Bakın 39. sureyi açın. Zümer suresi 3. ayet, 457. sayfa. Burada Cenab-ı Hak diyor ki Ela lillahi dinil halis. Halis din Allah'a aittir. Yani katıksız din. Hristiyanlarınki katıklı din oluyor değil mi? Şuradan şunu katıyorsun, buradan şunu. Saf katıksız din Allah'ın bu kitapta anlattığı dindir. Allah'a aittir. وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ اَوْلِيَا. Allah ile kendi aralarına evliya koyanlar, ki onu Cübbeli Ahmet de çok yapıyor, hatta vaciptir diyor. Şirki reddeden ayeti şirke delil getirerek. Çünkü ayetin başını, ortasını, sonunu kesiyor, yanlış manalar veriyor. Bunu bizim Süleymaniye Vakfı sitesinde de bulabilirsiniz. Çok açık ve net olarak orada ifadeler var. Şimdi Allah'la kendi aralarına evliyayı koyanlar şöyle derler: مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَ اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Biz onlara kulluk etmiyoruz. Kulluk etmek ne demek? Kayıtsız şartsız itaat etmek demek değil mi? Şeyhlerin karşısında kendilerini nasıl görürler? Ölü gibi değil mi? Kayıtsız şartsız itaat işte. Bu ibadettir işte. Kulluk bu işte. مَا نَعْبُدُهُمْ, biz onlara kulluk etmiyoruz. Mekkeli müşriklerin söylediği bu yani. İlla liyukarribûne ilallahi zulfa. Yani mâ na'budum dedikleri de Allah'ın kızları dedikleri Lat, Menat, Uzza. Melekler, melek adlarını taşıyan şeyler. Bizi Allah'a daha çok yaklaştırsınlar diye. Yani onlar putlarına bunların dediği gibi haşa peygamberi Allah yapmıyorlar. Putlarını Allah'tan daha aşağı seviyede görüyorlar. Bizi Allah'a ulaştırsın diye yapıyoruz. Şimdi bir grup da çıkmış Allah'a ulaştırıyorum falan demiş. Onlar tam Mekkeli müşrikler gibidir. Öyle bir grup da var. Allah'a ulaşmaktan bahsediyor biliyorsunuz.
Tam işte bu ayette anlatılanlar gibidir. Mekkeli müşrikler de öyle şey yapıyor. Bizi Allah'a ulaştırsınlar diye. Daha çok yaklaştırsınlar diye böyle yapıyoruz diyorlar. Şimdi Mekkeli müşrikler putlarına Allah demiyor. Bu diyor, bu haşa peygamberimizi put haline getiriyor. Sonra da Allah diyor. Efendim? İşte hem işte öyle yani o zaten ayet-i kerimeler çok açık. İşte Allahü Teala burada diyor ki İnna Allah yahkumu beynehum fîmâ hum fihi yahtelifun. İşte ihtilaf ettikleri yani ayrı düştükleri konularda Allah onların arasında hükmünü verecektir. Şimdi bunlar kendi kafalarına göre yeni bir din oluşturuyorlar ve insanları o dine çağırıyorlar. Yarın Cenab-ı Hak bunların hesabını soracaktır.